Herkese merhaba. A.B.İ dizisinin ikinci ve bomba gibi bölümünü masaya yatırmak için buradayız. Ortada ne var? Bir düğün, bir silah sesi ve tam anlamıyla savaş alanına dönmüş bir aile. Gelin bu karmaşık düğümü hep birlikte çözelim. Şöyle bir düşünün, her şey şahane bir kutlamayla başlıyor, herkesin yüzü gülüyor ama sonra bam! O mutlu an saniyeler içinde kanlı bir suç mahalline dönüşüveriyor. Tam da ailenin en mutlu gecesi olması beklenirken gece kanla bitiyor. Ailenin reisi, babası Tahir Hancıoğlu kendi düğününde vuruluyor ve o an itibarıyla hayatı pamuk ipliğine bağlanıyor. Ve işte o andan itibaren Hancıoğlu ailesi için tam bir kabus başlıyor. Emniyet güçleri olayı çözmek için soruşturma açarken, aile kendi içinde dev bir sır ve şüphe yumağının tam ortasına düşüyor. Peki bu korkunç olayın ardından tüm şüphe okları kime dönüyor dersiniz? Cevap, işte herkesi şoke eden kısım da bu, çok ama çok yakınlarında.
Ve işte ilk büyük şok dalgası. Baş şüpheli Tahir'in öz kızı Melek'in ta kendisi. İnanılır gibi değil ama evet, savcılık Melek'i babasını vurduğu iddiasıyla resmen arıyor.
Ama işin tuhafı ne biliyor musunuz? Melek ortada yok, kaçıyor ve bu sessizlik olayı daha da gizemli hale getiriyor. Neden tek kelime etmiyor? Aile, Melek teslim olsun mu olmasın mı diye ikiye bölünmüş durumda ve bu karar davanın bütün geleceğini belirleyebilir. Tam da herkes Melek'e odaklanmışken ortaya öyle bir sır çıkıyor ki bütün hikaye, bütün denklem baştan yazılıyor. Çünkü anlıyoruz ki bu silahlı saldırı aslında buzdağının sadece görünen yüzü. Asıl büyük sırlar, asıl tehlikeler suyun çok daha derinlerinde gizli.
Peki bu sır nasıl ortaya çıkıyor? Aslında tamamen tesadüfen. Ailenin avukatı Çağla, hiç beklenmedik bir yerde ailenin büyük oğlu Sinan'ın arabasında öyle bir belge buluyor ki, işte bu belge her şeyi değiştiriyor.
Belge yıkıcı bir aile sırrını gün yüzüne çıkarıyor. Tahir, meğer büyük oğlu Sinan'ı mirasından tamamen çıkarmış ve bütün servetini diğer oğlu Doğan'a bırakmış. Artık bu saldırı için ortada çok daha güçlü, çok daha somut bir neden var.
İşte bu gizli vasiyet, şüphe oklarını bir anda Melek'ten alıp her şeyini kaybetmiş olan adama, yani büyük kardeş Sinan'a çeviriyor.
Yani anlayacağınız Hancıoğlu ailesindeki bütün güç dengesi bir gecede tepe taklak oluyor. Ailenin veliaht olması beklenen Sinan bir anda sıfırı çekerken, olaylarla hiç alakası olmayan diğer kardeş Doğan bütün servetin tek sahibi konumuna geliyor. İki kardeş artık resmen karşı karşıya.
İşte bu vasiyetle birlikte basit bir saldırı sandığımız olay meğer neymiş diyoruz? Para, güç ve ihanetle dolu çok daha derin bir aile komplosuna dönüşüyor. Artık malikanedeki gerilim nefesleri kesecek seviyede.
Bütün bu kaosun ortasında sahneye yepyeni bir oyuncu giriyor. Ama onun derdi para pul değil, adalet. Ailenin taze mirasçısı Doğan, İzmir'de yaşayan başarılı bir cerrah ve bu olaylardan tamamen uzakta bir hayatı var. Ama bu miras onu sadece zengin yapmıyor, omuzlarına çok ağır iki görev birden yüklüyor.
Doğan'ın önceliği ne? Birincisi tabii ki hastanedeki babasının hayatını kurtarmak ama bir o kadar önemli ikinci bir görevi daha var, kız kardeşi Meleği aklamak. Çünkü Doğan, Meleğin masum olduğuna kalpten inanıyor ve gerçeği bulmak için kendi soruşturmasını başlatıyor.
Doğan'ın kafasında şüpheler çok net bir yere odaklanıyor. Abisi Sinan. Ona göre abisinin mirastan men edilmesi, düğün gecesindeki bu saldırının arkasındaki tek mantıklı sebep. Kısacası bunun bir intikam saldırısı olduğunu düşünüyor. Ve böylece bölüm aklımızda dev bir soru işaretiyle bitiyor. Sırlar ve yalanlar üzerine kurulmuş böyle bir ailede sizce gerçekten kime güvenilebilir? Herkesin bir maskesi varken o tetiği çeken gerçek el kime ait?